Yeni bir videodan, yeni bir günden herkese selam arkadaşlar. Son videoda buraya karanlıkta gelmiştim. Belki görünmemiş olabilir. Şimdi ben buraya neden geldim, niçin geldim? Şu arkanızda gördüğünüz bina dayımın işlettiği bir Airbnb evi aslında. Dört tane odası var. İşte günlük, aylık, haftalık falan filan kiralanıyor bunlar. Bir haftalık bir boşluk varmış, ona geldim. İşte bu bir haftada ne yapacağım? İşte resepsiyonda karşılamadır. Ondan sonra odaların işte giriş çıkış temizliğine bakın falan filan. O şekilde. Burası böyle birazcık daha şey hava e, havaalanına yakın bir yer. O yüzden hani genelde havaalanına gidecekler ya da gel, yeni gelenler filan Airbnb'de buluyorlar. Hemen size bir çevreyi göstereyim. Burada böyle bir oyun alanı var işte çocuklar için eğer olursa. Burası ana bina. Burada böyle bir kış bahçesi var. Burada böyle bir top var falan. Öyle. Şurada bir alan var işte. Burası böyle bir alan. Hemen. İşte burada ana kapı girişi var. Ondan sonra yukarıda odalar var. Bu şekilde. İşte böyle filan. Şu şekilde. Buradan çift alanımız var. Bu şekilde işte buralar toplanacak filan. Şöyle bir bahçesi var. Evet, burada karşı bahçede bir at var. Hatta çiftlik var karşı tarafta. Bir çiftlik ve at. Bakalım bu şekilde işte. Neler yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum ama bir süre buradayım. Evet, burası da böyle ön bahçesi. Şöyle bir park alanı var. Karşılama kısmı filan. Bu şekilde. Evet, birazcık işlere koyulayım artık. Sabah bir kahvaltı falan yaptırdım. İşte yumurta filan ayarladım. <sighs> Bilmiyorum ya nelerle karşılaşacağımızı, bakalım neler yapacağız falan. Yani bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biz o kadar çok alışmışız ki kendi sistemimize, adamların sistemi komple karışık. Bak, kapatmak için buraya şey yapıyorsunuz. Yani bu şekilde oynuyorsunuz falan. Yayalar hep tersten gidiyor. Her şey tersten böyle. Enteresan enteresan işler. Evet, bir süredir burada ütü yapıyordum. Şurada ütü Ütülediklerim, ütülemeye çalıştıklarım daha doğrusu. Şimdi isterseniz çevreyi birazcık gezdireyim size. Yani evin çevresini falan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada yaklaşık bir, bir haftalık bir işe girdim. Burası Airbnb ile kiralanan dört tane odası olan bir yer arkadaşlar. Ben de orada şu anda hani resepsiyonda bir karşılama. Ondan sonra işte aynı zamanda temizlikleriyle falan filan uğraşıyoruz şu an. Yani ütüyü falan filan yaptım. Çevreye baktığımda birazcık çiftlik vari şeyler gördüm. Birazcık burası şehrin dışında çünkü bir dün biz bir, bir saatlik bir yoldan geldik. Evet, burada da böyle bir tane at var. Evet. Burası böyle bir çiftlik arkadaşlar. Bak. Evet, biraz yorucuydu aslında. Aslında şöyle diyebiliriz yani İngiltere'deki ilk işimdi bu. Ee, kuryelikte dün birazcık patladık. Tekrar deneyeceğiz tabii ama benim şu an buradaki ilk işimdi. Ee, hafif bir yorgunum, birazcık da açlık var. Yemek hazırlanırken aynı zamanda güneş batmadan biraz etrafı hem kendim bir göreyim hem de size bir göstereyim diye düşündüm. Şurada bakın şöyle, burada da bir çiftlik var. Bir sürü atlar var. Görünüyor mu? Yani şur şuralarda atlar var arkadaşlar. Ya burası birazcık daha ilçesi gibi. Tam yerini hatırlamıyorum. Ya burası Gatehouse diye geçiyor. Ama hani şehir olarak neresi bilmiyorum. Burada böyle bir çiftlik evi var. The Street Barn diye. Burası aslında tam inziva yapılacak yer, biliyor musunuz? Yani tabii burada birazcık daha zaman geçirdikçe sabahları burada böyle bisiklet sürebilirsiniz. At sürenler falan da vardı. Dün biraz görmüştüm ama hani bisiklettir, yürüyüştür filan. Güzel, sessiz, sakin. Şehirden dediğim gibi uzak. Ulaşımı birazcık sıkıntılı. Ama güzel. Benim gerçi pazartesi günü kursum başlayacak ama. Şöyle bakın.
Burada böyle yol boyunca uzanan bir su vardı. Buraya akmış. Şuradası özel bir alan mı diye bir bakacağım. Eğer özel değilse de yani bir gideceğim bakalım. Ya buradaki yeşilin tonu çok güzel. Çok açık bir yeşil. Ve güzel yani. O şu çatıya baksanıza. Mesela. Garip bir güzelliği var. Bu yol bu şekilde. Şuradan geldim zaten. Buraya bu şekilde gideceğim. Evet, burada suyun akışını ve yolu yapmak için köprüyü bu şekilde yapmışlar. Deniz'i de babam da bu şekilde taşları istifliyor. Bu şekilde buradan akmaya devam ediyor su. Burası tabii artık kış olduğu için bir perdeleme görevi görmüyor ama bu şekilde bir yol. Evet, çevrede biraz atlar falan var. Bir, bir araba var ama beni kaldırmazsa buradan bakalım. Devam edelim. Evet, böyle bir yolda gerçekten insanın derdi tasası birazcık kalmıyor diyeceğim de azalıyor diyelim. Burası ama en kötü özelliği tabii işte şehirden çok uzak olması. Yakınlarda işte bir de bahsetmiştim zaten, bir havaalanı var. Millet hani oraya giderken ya bir gece burada kalıyor, konaklıyor ya da oradan geldiklerinde şehirden uzak işte ya da günü birlikse şey yapıyorlar. Yani burada kalıyorlar mesela. Çünkü daha uygun oluyor. Şehirde kalmak daha pahalı tabii. O şekilde ulaşımlarını sağlıyorlar. Böyle daha demin göstermiş olduğum çiftlik. Neye baktın güzelim? Bu da yaşlı galiba. Baksana da çenesi birazcık böyle ağarmış. İnzivaya çekilmiş bir at sanırım. Bay bay. Tam inzivaya çekilecek yerde güzel bir şeyde. İnziva diyorum çünkü hani koskocaman alanda tek başına yani. Ya muhtemelen inzivadır diye düşünüyorum. Bir de sakalları böyle beyazlaşmış. Kişnedi geldim sesi bilmiyorum da. Şu arazi işte tamamen ona ait şu an.
Dedim gidiyorum diye bir kişine de sesi geldiyse bu şekilde. Evet, malikaneye geldim. Burası işte bahsettiğim yer. Buradan böyle aşağıya doğru bir gittim. Şu anda biraz hem yorgunum hem karnım acıktı. Yemek yapıp yemek yiyeceğim. Yarın da olmadı. Yolun bu tarafından bir gideriz. Bakarız neler var neler yok falan. Ama burada sanırım böyle bir at e, çiftliği hakim yani her yerde. Yani özellikle o tarafa zaten gittim gördüm. O tarafta bir at e, bakımıdır, çiftliğidir falan filan. Onlar bir hakimdi yani. Evet, biraz önce e, Gatehouse'un işte arka bahçesine bir çıkayım dedim. Belki dedim hani birazcık o tarafı görebilirim diye. Çok güzel bir şey göstereceğim şimdi size. Bakın. Hemen gidiyorum. Şöyle salıncakları geçtik. Evet. Atçık burada. Burada da bin- biniyordu daha demin birisi. Ama binişi bitmiş sanırım. Öyle, burası bu şekilde. Ben yemek falan filan biraz sağ sol. <laughs> Ondan sonra yani bir şeyler oldukça çekerim zaten. Bu arada da dur şeyi de göstereyim madem. Kış bahçesine ben de daha yakından gitmemiştim. Şurası kış bahçesi. <clears throat> Bir şey var mı? İçinde, buranın içinde bir şey yok. Şu arka tarafta bir şeyler yetiştiriyorlarmış da artık kış olduğu için sanırım bir şey yetiştirmiyorlar. Öyle zaten havaalanı demiştim, hemen zaten görüyorsunuz. Şöyle aynen. Uçuyor. Neyse ben içeri geçeyim, esiyor. Buranın da böyle bir sıkıntısı var işte. Esince hemen böyle üşütüyorsunuz filan. Güneş güzel ısıtıyor. Evet, şimdi bugünün işleri bitti. Bu oda bu şekilde arkadaşlar. Direkt. Burada bir tuvalet banyosu var. Bu diğer odanın da aynı ortak tuvaletleri var. Bu oda da bu şekilde. Burada bir masası var. İnterneti var. <clears throat> Bu da tuvalet banyosu. Böyle. Charlie buraya bak. Charlie.